Denizde yüzerken bir anda gözden kayboldu. Zamana karşı yarışan dalgıçlar sahil boyunca onu aradı. Beş dakika sonra bulundu ama kalbi durmuştu. Tam her şey bitti derken nefes kesen hayata döndürme operasyonu başladı.
Tam beş dakika suyun altında nefessiz kaldı. Kumsala çıkarıldığında kalbi durmuştu. Can kurtaranlar suni teneffüs, kalp masajı yaptı. on sekiz yaşındaki genç hayata böyle döndü. Sakarya'da arkadaşlarıyla gittiği plajda serinlemek için denize girdi. Yüzerken bir anda gözden kayboldu. Gencin boğulduğunu fark edenler hemen can kurtarana haber verdi. Dalgıçlar dibe batan genci aramaya başladı. Sonunda bulundu. Ancak beş dakikadır suyun altında nefessiz kaldığı için baygındı ve daha kötüsü kalbi de atmıyordu. İlk müdahaleyi kumsalda bekleyen can kurtaranlar yaptı. Herkes ümidini kesiyordu ki genç tekrar nefes almaya başladı. O an plajdan alkış sesleri koptu. Hayata döndüren müdahalenin ardından hastaneye kaldırılan gencin sağlık durumu iyi.